Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hem mega kutu açılımı hem de görev yapacağız arkadaşlar.
Hem de Albay Rafsı yapacağız arkadaşlar.
Gördün. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir görünümümüz var.
Ama hepsini yapmayız herhalde.
Evet. Albay Rafs'ı alıyoruz. Evet.
Tek yapak oğlum. Tek.
Tamamdır.
Bu arada arkadaşlar şu görev bitince Aren mega kutuyu açacak. Ben de büyük kutuyu.
Evet, kanalın sahibi olarak tabii ki de ben açıyorum.
Bu arada arkadaşlar karakter çıkabilir ama aksesuar çıkar muhtemelen.
Hı hı.
Ama çıkabilir oğlum çünkü bir kara, bir aksesuar bir...
Ver.
Mesela yedi yazdığını.
yedi yazsaydı büyük ihtimalle yıldız gücü ve aksesuar.
Yo, yıldız gücün var mı senin çıkaracak?
Şey, Edgar'ım var bir türlü çıkmayan.
Ha, o zaman çıkar. Neyse bir şey çıksın yeter.
Hı.
Şu an...
Low dondur onu. Aferin. Bu yük bizim kardeş.
Bu hayır.
Ya hayır.
Abi çık ha.
Gıcık.
Arkadaşlar bu Brawl Pass'i bitirirsek yetmişe kadar sonraki Brawl Pass'i alacağız sanırım.
Evet. Videoda alacağım bu sefer arkadaşlar.
Çünkü yani bitirirsek tabii. Arkadaşlar bu arada kafa topu dur alamadım ya.
Kanka yük al, yük al.
Kafa topu iki kanalı zaman açılır bilmiyoruz. Haberini vereceğiz bu arada, tanıtım videosu burada. Ay yani tanıtım videosunu kanalda yaparız.
Evet.
Burada şey yaparız. Takip edin, takip edin. Link bırakırız. Oy.
Güçlendirici.
Ha, kaçmam lazım. Onu da az canı. Heh, tamam. Gel. Allah belanı.
Ve evet, yine araba arkadaşlar.
Her zaman araba geçmezse bizim şeyimiz bozuluyor. Heh, tamam ya.
Herhalde diyorlar ki arkadaşım senin videonda araba olmazsa olmaz. Araba çok klasik bir şeydir ve moderndir.
Arkadaşlar bu arada kaç aydır Minecraft videosu gelmiyor. O benim dünya gitmiş.
Hı. Evet.
Neden? Ama yeni dünya açmış Aren.
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar o dünya çok garip şeyler oluyor.
Evet.
Mesela Herobrine gözü, inek ve domuz var. Bir de koyun.
Evet arkadaşlar. Ben mod paketlerini, yani etkinleştirdiğim modlara baktım. Neredeyse hiçbir şey yok arkadaşlar.
Ya ya bak ya da oyunun bir şeyi.
Evet.
Yani Herobrine olamaz bir kere de.
Aa, olamaz oğlum. Oyundan kaldırıldı.
Şu an çok pis sıkıştık sanırım. Yok.
Oldu.
Yok yok. Aa. Aa.
Bir, bir sıkıntı.
Tek ata yok, tek atmaz.
Kaç canım var? dört bin.
Uy, özel atışı.
Hmm.
Tam harcadım.
Ha, tamam, boss aç.
Bosaç. Bosaç dedim yanlışlıkla.
Yine video çeker miyiz Minecraft?
Bilmem, çekeriz, çekeriz.
Bu arada arkadaşlar challenge'ımız vardı bir stack boya ama orada da yaparız herhalde.
Hı.
Burada kesin he.
Her boya.
Yok.
Bu arada bak orada bir.
Of çok pis sıkıştık. Şu biri biri gitse şunlardan.
Bir bir
Biri ölse ha. Çıkabilir miyim?
<laughs> aksesuar duvarın içinde kaldı.
Yani.
Dumana gidiyorsun Deniz.
Pardon arkadaşlar. Daldım çünkü kolumda sinek var.
Koluma sinek var.
Şuradan da oy. Ana.
Kaç yük?
Kaç yük? İki falan herhalde.
O üç yük sekiz bit aksesuarı varsa içinden geçebilir.
on sekiz atış var. Heh, tamam tamam dört oldu.
Hı.
Tamam öldüm, öleyim ben arkadaşlar. Neyse öldür tamam.
Oo, sekiz bitler. İnek.
Sinek sesi geldi mi?
Artı beş kupa. Ve on sekiz rütbe de oluyor arkadaşlar.
Hı hı. Bu arada bu görevi yapınca arkadaşlar yirmi ikiye ay yirmi bire geleceğiz. Küçük kutu da açacağız.
Hayır. Hı hı.
Savaş kutusu.
Hayır oğlum.
Hayır iki yüz elli geliyor. Geliyor bak.
iki yüz elli mi geliyor? Ha, tamam o zaman. Savaş kutusunu Deniz açar. Büyük kutuyu da Deniz açar. Mega kutuyu da ben açarım. Büyük ihtimalle karakter çıkmayacak.
Çıkabilir ha. Benim bir sürü yıldız gücüm varken bana karakter çıktı. Olabilir.
Hop hop hop.
En sona mega kutuyu bırakırız. Allah. Edgar. Sıkıntı.
Evet o.
Atlasa bitirir.
Yeni map gelmiş sanırım.
Voleybol mu ne?
Hayır oğlum, bu harita sanırım yeni.
Yo nesi yani? He doğru, bu olabilir. Yok hayır bu değil arkadaşlar. Abi sıkıştım.
Ya neydi?
Çok pis sıkıştım. Tamam bu maç feda.
Bir yer.
Tamam çok güzel.
Stu'ya git, Stu'ya git sen.
Stu'ya niye gideyim oğlum, manyak mısın?
Hayır sen demiyorum Edgar.
Ne?
Sen sıkıştırmıştı ya.
Tamam Edgar şimdi beni biraz zor alır. Bu arada arkadaşlar Byron'a yirmi rütbe yapma şeyi bitmedi ama şu an görevlere odaklı oynuyoruz biraz.
Kankam büyük musun? Evet.
Çünkü bitirmemiz gerekiyor onu. Şunu atmayayım. Aa!
Palet şerefsiz.
Abi ya dördüncü olsaydım. Çok kötü oldu bu. Bir.
Şerefsiz Palet.
Nasıl beş? Ha doğru. Bu arada arkadaşlar kulübümüz M K bir, katılabilirsiniz.
Evet. Bütün M K bir var.
Yani bizim site diyelim.
Hı hı.
Arkadaşlar ses geliyorsa kusura bakmayın. Her videoda bir ses gel gelecek yani.
Evet.
Bence.
Maalesef.
Şu an çünkü tanıyanlar bilir, biz evde çekmiyoruz. Dışarıda çekiyoruz. Allah.
O kostüm bende var.
Çok güzel, ben çok seviyorum ya.
Hı hı. Tuna almıştı, bana basmıştı.
Arkadaşlar e, şeyinizi merak ediyorum, düşüncelerinizi. Şu yeni gelecek kulüp kostümleri güzel mi? Bence ben sevdim yani. Ben Colt Dynamite'ınkini sevdim.
Hı hı.
Diğer Shelly'inki hiç hoş değil.
Ama kanka bir şey diyeceğim. Yorum yazamazlar.
Yani. Evet, kapalı.
Kısıtlı mod var. Yani kısıtlı modları kapalıysa yazarlar. Mailimden bakarım ne yazmışlar.
Tamam. Ne yapacağım?
Shelly gelene kadar orada bekle.
Bu arada kulübümüze hepinizi bekleriz arkadaşlar.
Shelly. Hı hı. Shelly öl.
O Shelly bu arada tek atabilir.
Evet, Shelly çünkü o. Shelly.
Hı hı, hı hı, aman.
Hayır.
Dördüncü olmam lazım.
Shelly.
Onu alırsan bittin sen bu arada.
Niye deminden beri Shelly diyorum? Hop hop hop.
Dedim.
Uy.
Abi canım az kaldı. Gidiyorduk. Neyse ölebilirim ama.
Shelly. Savaş. War.
Yendik sanırım.
Hı hı. Yeneriz ama yani o da Shelly sonuçta, yani tehlikeli.
Öldük tamam. Yok tam. Evet.
Altı, on ve on sekiz rütbe.
on ve on sekiz rütbe. Son bir maç dördüncü ya da kaçıncı olurum bilmiyorum. Arkadaşlar burada sezonda on üç bin dokuz yüze dokuz yüz doksanlara düştük.
Hı hı.
Kastık ama.
Evet.
Allah. Tamam. Ee, bunlar ne? Sandy var evet. Oraya girersem biteriz.
O yüzden kum fırtınasına girmeyelim. Ve arkadaşlar baştan söyleyeyim, birazdan çok fazla ses gelebilir.
Çünkü adını vermediğim bir kişi var.
Oha.
Arkadaşlar küçücük kız nereye dikti gördünüz mü? Bu arada pusudum. Pusu taktiği bir de.
Kanka göremiyorlar ki.
Göremezler ama Nasıl dikti küçücük kızı?
Hı, evin tepesine dikti.
Lydia mıydı?
<laughs> Hı, gidiyor.
Hı, tamam. Tanımazsınız arkadaşlar. Nereden tanır? Öldün çıkma. <coughs> Arkadaşlar ben hep şu yorum, şu adı görüyorum, öldün çıktı ya. Hep görüyorum.
Hı.
Ne alaka oğlum? Öldüm bu arada. Neyse benim ölürsem de. Bu arada arkadaşlar bu maçtan sonra mega kutu açacağız. Açacak Aren. Ay pardon. Yo pardon değil lan.
Dördüncüsün. Dördüncüsün.
Yok ya tamam. Dördüncü bak. Şimdi güzel ulti ay.
Ölebilirsin istersen.
Evet çünkü yine veriyor kazanı.
Hı.
Evet. Yendik mi lan yine?
Hı hı.
Şu sende coşmazsa.
Güzel. Kaç beş yük alırsın? Hayır.
Tamamdır. İki tur birincilik. Arkadaşlar bir dakika. Heh.
sekiz bit.
Şansıma al. Çok güzel. İki tur birincilik ve mega kutu açacak Aren. İlk ben şeyleri açayım.
Küçük kutudan başla kanka.
Savaş kutusu ve şeyden.
Geliyor. Kanka savaş.
Evet.
War.
Hiçbir şey.
Evet. Hiç şaşırmadık arkadaşlar.
Şimdi bas.
Ve üç yazdı.
Yok. Yok bir şey çıkmadı.
Evet ve sıra bende arkadaşlar.
Evet ve mega. Bir, iki, üç.
Evet. Arkadaşlar siz şu anda ne yazdığını görüyorsunuz. Umarım umduğum şeydir. Ve üç, iki, bir.
Yok basmamışız.
Daha dokunmamışım ki.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar umarım umduğum şeydir. Şimdi bakıyoruz.
Altıdır ya da bir sayı.
Evet.
Altı.
üç, iki, bir.
Bir.
Let's go!
Veya beş ya. O.
Shit.
Neyse.
Bruh. Evet hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Supercell'den beklenecek bir şey. Neyse. Şimdi bakalım sekiz savaş kazan soygun var. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda yirmi elmasımızı alacağız ve bir kutuyu açacağız. Bugünlük video bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.